Sayın Valim, iki bin yirmi dört yılı içerisinde yol çalışması anlamında ciddi bir mesafe kat ettik. Hedef iki yüz kırk kilometre olarak koyduk. iki bin yirmi dört sonu itibariyle resmi rakam anlamında yüzde doksan iki nokta beşini gerçekleştirerek iki yüz yirmi iki kilometre yolu ge-, yapmış olduk. Bunun otuz bir kilometresi birinci kat, yüz seksen dört kilometresi ikinci kat ve yedi kilometresi ise bütünlü sıcak karışım asfalt olarak. Onunla beraber iki bin beş yüz kilometrenin üzerinde arazi yollarımızın bakım onarımını, yüz yirmi kilometre yol bakım çizgilerini, bin beş yüz yüz elli bin metrekarenin üzerinde rotmis bakım onarımını gerçekleştirmiş olduk. iki bin yirmi dört yılında yapmış olduğumuz hizmetleri iki bin yirmi beş yılı itibariyle ça-, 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 çıtasını yükselterek devam ettirmek istiyoruz. O anlamda Sayın Valim talimatlarınızla gerek muhtarlarımızdan aldığımız talepler, gerek kaymakamlarımızdan, gerek il genel meclis üyelerimizden, gerek hep beraber ilçeleri ziyarette vatandaşlarımızdan, siyasi, e, e, partilerimizden, il genel meclis üyelerimizden aldığımız bir yıl içerisinde talepleri derledik ve toplamda iki bin yirmi beş yılı ile ilgili üç yüz elli sekiz kilometre yol yapımı ile ilgili hedefimizi koyduk. Burada yaklaşık yüz kilometre birinci kat, iki yüz otuz üç kilometre ikinci kat ve yirmi beş kilometre ise B S K çalışmasını gerçekleştireceğiz. Özellikle B S K çalışması kapsamında sekiz kilometre bisiklet yolu yapıyoruz. Alan Başkanlığı ile birlikte ortaklaşa Çevre Ajansı'nın da katkılarıyla yakın zamanda ihalesine çıkmış olacağız. Bununla bu çev-, bisiklet yolu Avanos'tan başlayıp Çavuşin ve Göreme arasını bağlayacak Türkiye'nin en, e, bu, e, projeli yapılmış en uzun bisiklet yolu olacak. Ayrıca Aşk Vadisi'ne, Paşa Bağları ve Zerve Ören yerlere de ayrıca girişleri bulunmuş olacak. Toplam sekiz kilometrenin üzerinde. Bununla beraber Çardak Bahçeli yolunu on bir kilometre, e, yapıyoruz ve Göreme yolunu da dört buçuk kilometre olarak şu anda sıcak asfaltına başladık. İnşallah iki üç hafta içerisinde nihai olarak Türkiye'de örnek bir yol olarak bölgemizin turizmine yakışan bir yol olarak, e, gerçekleştirmiş olacağız.
Gelecek nesillere biz güzel bir Nevşehir bırakmak mecbur, mecburiyetindeyiz dedik. Göreve geldiğimiz günden bugüne hizmetlerin azalmadığı, daha da arttığı bir özel idaresi görmekteyiz. Bir iş sezonu daha başlayacak. İl özel idaremizde, ilimizde güzel bir birliktelik var. İl özel idare güçlenen kadrosuyla şehrin dağında, taşında alın teri bulunan bir kurumdur.
İl Özel İdaresi, başta Sayın Valimiz Ali Fidan, Nevşehir Milletvekillerimiz, mesuliyetinin ve idra- mesuliyetin idrakinde milletin emanetini gözetme konusunda hepsi azami hassasiyet gösteren <clears throat> İl Genel Meclis üyelerimiz, Vali Yardımcımız, Genel Sekreterimiz Sayın Hüseyin Çam, Genel Sekreter Yardımcılarımız Tolga Balak, Gökhan Germiyan, Köylere Hizmet Götürme Birliği Başkanımız, Köyles projelerimizde bize destek olan Vali Yardımcımız Ramazan Yıldırım ve ilçe kaymakamlarımız, köylere hizmet götürme birliklerinde bu yapılan hizmetlerde hep birlikte gayret etmekteyiz. İdaremizde bir ekip halinde çalışıyoruz.
Geçtiğimiz sene iki bin yirmi dört yılında özel idare olarak Nevşehir'imizin bütün köylerine götüreceğimiz hizmetleri, yapılacak olan yolları her birini planladığımızda senenin sonuna geldik ve baktık ki yüzde doksan üçünün yol programının tamamlandığını gördük. Elhamdülillah iki bin yirmi beş yılındayız. Yine aynı planlamaları yapıyoruz ama geçtiğimiz yıla göre, iki bin yirmi dört yılına göre hem araç sayısı, araç kalitesi ve personel bakımından geçtiğimiz yıla göre daha güçlü bir şekilde iki bin yirmi beşte sezon açılışımı yap-, açılışımızı yapıyoruz. Özel idare dediğimizde kırsal altyapıdan tutun da yolların yapılması, yolların bakımı, onarımı, çöplerin toplanması, yani hayata dair ne varsa özel idarede de yapılması gereken işler noktasında onlar var. Bu noktada yeni alınan altmış dört personelimizle, liyakat esasına göre alınan altmış dört personelimizle ve toplamda yüz kırk beş milyon liralık büyük bir yatırımla tasarruf tedbirlerinin olduğu bu günlerde elhamdülillah bizim nüfusumuza sahip şehirlere baktığımızda açık ara en önde olan şehirlerden biriyiz elhamdülillah. Kimi hibelerle, kimi hayırseverlerimizin bağışlarıyla, kimi de öz kaynaklarımızla alınmış olan araçlarımız bunlar ve inşallah bu toplamda yirmi altı aracı Allah'ın izniyle daha önceki araç, e, istasyonumuzla beraber daha da güçlendirmek suretiyle yüz kırk dokuz köyümüzdeki bütün problemleri daha hızlı bir şekilde, daha kaliteli bir şekilde ve daha etkin bir şekilde çözeceğiz. Nevşehir öyle illerden herhangi bir il değil. beş milyon turisti bir yıl içerisinde ağırlıyoruz. Yani bu kendi nüfusunun neredeyse on katından daha fazlasını ağırladığımız şehirde hizmetlerimizi sadece nüfusumuza değil, şehrimize gelen turistlerimize de hizmetlerimizi götürüyoruz. Bu noktada üzerimizdeki ağırlık, üzerimizdeki yük gerçekten büyük ama elhamdülillah ekibimizle, İl Özel İdaremizle, İl Genel Meclisimizle, Sahada bulunan bütün hizmet noktasındaki Nevşehir'imize hizmet götüren bütün paydaşlarımızla beraber hizmette sınır yok anlayışıyla en hızlı bir şekilde köylere, yollara revan oluyoruz.
Özellikle kırsal alanın, köylerimizin altyapı hizmetlerini karşılayan ve hizmeti doğrudan vatandaşımızın ayağına götüren en kritik hizmet birimlerimizden birisi. İl Özel İdaremiz birçok hizmeti götürürken sadece yol yapmıyor, kanalizasyon yapmıyor, su işlerini yapmıyor. Aynı zamanda çok önemli bir fonksiyon ifade ediyor. Bu fonksiyon da devletimizin şefkat elini kırsal alana, köylerimize, vatandaşımızın ayağına götürüyor. Bu çok önemli bir misyon. En önemli amacımız, en çok önemsediğimiz husus vatandaşlarımızın köyünde, kasabasında, kırsal alanda huzurlu, mutlu, güvenli bir şekilde yaşaması. Şehirde ne varsa mümkün olduğunca imkanlarımız ölçüsünde köye de onu götürmenin, o imkanları sunmanın gayreti içerisindeyiz. Sadece köylerimizin hizmetlerinde bulunmuyor özel idaremiz. Aynı zamanda kendi görev alanını ötelemeden, ihmal etmeden belediyelerimizle, belediye başkanlıklarımızla, belediye başkanlarımızla, diğer kamu kurum kuruluşlarıyla da işbirliği içinde çalışıyor. İmkanlarımızdan mümkün olduğunca onların da istifade etmesini sağlamak istiyoruz ve bu niyetle bu şekilde bir çalışmanın gayreti içerisindeyiz. Bu anlayışla şu anda huzurunuzda olan arkadaşlar detaylarını verdi Genel Sekreterimiz. İşte yüz kırk beş milyon maliyetli yirmi altı yeni aracı son bir yılda Allah'ın izniyle İl Özel İdaremize kazandırdık. Bu araç parkımızda ciddi bir yenilenme, ciddi bir katkı oluşturdu. Bu araçların tabii alımında vatandaşlarımızın, iş, iş adamlarımızın önemli bağışları var, katkıları var. Kendilerine teşekkür ediyorum. Sayın Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'a özellikle hasreten teşekkür ediyorum. Onun çok ciddi katkıları oldu. Diğer emeği geçen kurum kuruluşlara teşekkür ediyorum. Sayın milletvekillerimize, il başkanımıza beraber bu işleri takip ettik, talep ettik, gittik, istedik. Onların ciddi gayretleri var. Kendilerine teşekkür ediyorum. Genel Meclis Başkanımıza, Genel Meclis üyelerimize ve emeği geçen Genel Sekreterimizden itibaren tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbel Alemin, işlerimizi düzenleyen dinimizi, geçim yerimiz olan dünyamızı, ebedi hayatı için alan ahiretimizi ıslah eyle. Ömürlerimizi sevdiğin ve razı olduğun işlere yönelt. Sevmediğin ve razı olmadığın işlerden de bizleri uzaklaştır. Allah afiyet, huzur, emniyet, güven içerisinde bütün millet olarak yaşamayı bizlere nasip eyle.
Arkadaşlar hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Bunlar Sayın Valim hayırsever vatandaşlarımızın aldığı.
Kolay gelsin.
Sayın Vekilim, burada malzemeyi yıkıyoruz Sayın Valim.
Sayın Valim, bunlar da deneyebiliriz. En yakın buraya. Hemen
Ben bir tane ayarladım kendime. Antrenman da yaptım. Hiç zorlamadım.
Başkanın ihtiyacı neyse onu istiyor herhalde.
Asfaltı deneyelim.
Başkanı.